Hakan merhaba.
Merhaba.
Şu an biz neredeyiz?
Şu anda Türkiye'nin ilk ve tek afet temalı parkı olan Kadıköy Belediyesi Afet Eğitim Bilişim Parkı'ndayız.
Yeni bir proje başlatmışız. Kadıköy Afet Gönüllüleri. Kadıköy Afet Gönüllüleri kimlerdir? Bize biraz anlatır mısın?
Kadıköy Afet Gönüllüleri, Kadıköy ilçesinde ikamet eden, mahallesinin tüm sorunlarına sahip çıkan, gönüllü, bütünleştirici bireylerdir.
İsteyen herkes buna dahil olabiliyor mu?
Tabii ki isteyen herkes buraya dahil olabilir. Yeter ki Kadıköy'de otursun.
Amacımız nedir peki?
Amacımız esasında şu, mahallemizdeki bir afet durumunda bireylerin hem birbirlerine sahip çıkması, hem de öncesinde hazırlanıp bilgi sahibi olması, sonrasında da afetten sonraki süreçte birbirlerine destek olması.
Kadıköy Afet Gönüllülerinin farkı ne olacak?
Esasında çok büyük fark olmamakla birlikte amacımız bütünleştirici bireyler yaratıp, bilgi anlamında da onları çok fazla donatıp farklı bilgilerle, farklı konularla sadece bir deprem değil tüm afetlere karşı ilgi duyabilecek, bunlara karşı önlem alabilecek bireyler istiyoruz. Bu önlemleri tabii birey olarak değil, aile olarak sonra da mahalle ölçeğine taşımalarını arzu ediyoruz. O yüzden Kadıköy Afet Gönüllüsü projesini başlattık.
Komşuluk daha da önemli olacak o zaman.
Çok önemli, olmaz olur mu? İşin temeli komşuluk zaten.
Her mahalleden kaç gönüllümüz olacak?
Normalde bir sınırlama sayımız yok. Yalnız tabii ki mahalle örgütlenmeleri, risk ve kapasite analizlerini yapmaları için ortalama 14 kişi olmaları gerekiyor.
21 mahallemizde de örgütlenmiş olacağız değil mi?
Amacımız o. Tabii ki 21 mahallede örgütlenmek.
Kadıköy Afet Gönüllüleri projesi ile ilgili aynı zamanda bir meclis kararı gündemde. Bu ne anlama geliyor peki?
Biz olaya ne kadar ciddi baktığımızı burada ifade etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla hem gönüllülerin hem de bizim kurum olarak Kadıköy Belediyesi'nin sorumluluklarını çizen bir çatı oluşturmamız lazım. O yüzden çalışma usulü esaslarımızı belirleyen, bizim ne yapmamız gerektiğini, gönüllülerimizden ne istememiz gerektiğini belirleyen bir metin esasında bu.
Biz gönüllerimizi aldık, eğitimlerini de verdik. Bundan sonraki süreçte onlardan nasıl faydalanmayı planlıyoruz?
Esasında şöyle bir yapı yaptık. Kadıköy Afet Gönüllüleri bir dizi eğitimler alıp bizimle beraber çalıştıktan sonra eğer arzu ederlerse Kadıköy Belediyesi Kentsel Arama Kurtarma Takımı'na da gönüllü olabiliyor. Esasında bu yapı Kadıköy Belediyesi çatısı altında iki tane gönüllülük modelini içeriyor.
Nedir bu iki model?
Bir tanesi Kadıköy Afet Gönüllüsü, mahallesine sahip çıkan, mahallesindeki tüm afetlere karşı direnci, kapasiteyi arttırmaya çalışan bir birey. Ondan sonra da Kadıköy Belediyesi Kentsel Arama Kurtarma Gönüllüsü. Bu da sadece Kadıköy'le sınırlı kalmayıp Türkiye'nin her yerinde Kadıköy Belediyesi çatısı altında yardım faaliyetlerini yürütecek. Ya sadece arama kurtarma operasyonları değil, insani yardım operasyonları ve diğer her yerde Kadıköy Belediyesi alana gittiğimizde bize destek olacak bireyler olacaklar.
Yani İzmir depreminde ayda bebeğin sesini duyan Bak Kadıköy ekibinden bahsediyorsun.
Evet, biz İzmir'de Sadece operasyonel anlamda oradaydık. Ama orada anladık ki sadece operasyonel anlamda orada olmak yetmiyor. Gittiğimiz alanda herkese destek olmak zorundayız. Yani çay da dağıtmak zorundayız. Orada çadır da kurmak durumundayız. İnsanların oradaki dertlerine derman olmak zorundayız. Yeri gelecek psikolojik destek vereceğiz. Yeri gelecek sağlık hizmeti vereceğiz. Dolayısıyla Kadıköy Belediyesi olarak gittiğimiz yerde bütüncül bir şekilde afetlere karşı yardım etmek istiyoruz.
Ve tüm Türkiye'de de.
Tabii ki bu bize aynı zamanda İstanbul'da olacak bir depremde de bu örgütlenmeyle daha başarılı kriz yönetimini sağlayacak.
Bizi bilgilendirdiğin için teşekkürler Hakan.
Ben teşekkür ederim, ne demek.